Termikel kapılarını öğrencilere açtı.
Son derece dayanıklı ve
Gazi Üniversitesi Teknik Eğitim Fakültesi öğrencileri, Gazi Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Duran Altıparmak'la birlikte Termikel fabrikasını ziyaret etti. Tanıtım filmini izleyerek firma hakkında bilgi alan öğrenciler ardından Termikel Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Çınar eşliğinde fabrikayı gezdi. Beyaz eşyanın üretim aşamalarını gördü.
12 saniyede bir fırının prosesi bitiyor. 12 saniyede bir fırın alıyoruz. Bu da yaklaşık tek vardiyada günlük 2400 adet fırın üretimi demek.
Son teknolojiyle üretimin yapıldığı fabrikayı gezen öğrenciler iş alanlarını yakından inceledi.
Sanayideki değişimleri ya da gelişmeleri yakından takip etmemiz gerektiği için bu tür geziler de o açıdan yararlı oluyor yani bizlere.
Çalışma ortamını görmek, üretilen ürünü nasıl üretildiğini görmek biraz daha farklı fikirler veriyor.
Alanında sektörün öncü firmalarından biri olan ve dünyanın dört bir yanına ürün gönderen Termikel, üretim fabrikasıyla öğrencileri heyecanlandırdı.
Böyle alanları görmek sizi biraz daha iş alanına teşvik ediyor mu?
Bizi heyecanlandırıyor aslında.